Davet ediyorum. Sayın Çiftçi buyurun. Sayın Çiftçi buyurun.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağımı, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımı, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and.
Evet, sesi açın. Evet. Sayın Bakan buyurun. Sayın Bakan. Sayın Bakan lütfen yemin. Sayın Bakan. Sayın Bakan lütfen yemin yap. Evet. Sayın Bakan yemini tamamlanmıştır. Sayın İçişleri Bakanımızı tebrik ediyor. Görevinin hayırlı olmasını diliyor ve görevinde üstün başarılar diliyorum. Birleşime 15 dakika ara veriyorum.